Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine bir afiş hazırlayacağız. Hazırlayacağımız afiş şu şekilde arka plan renklerinden oluşmakta. Artı resim ve yazımız var. İlk olarak arka plan renklerinden başlayalım. Yeni bir katman açıyorum ve Select menümüzü kullanarak boyayacağımız alanı seçiyorum. Az önceki afişimizde çift renk kullanılmıştı. Bunun için gradient menümüzden kullanacağımız renkleri seçiyoruz. Opacity alfalarımızı düşürüyoruz çünkü çift renk kullanacağız. İkinci rengimiz için de aynı işlemi yapıyoruz. Ve bir deneme yapalım. Bu şekilde. Enter diyorum. Yine yeni bir katman üzerinde ikinci bir alan seçiyorum. Şöyle Select menümüz ile seçili alan üzerinde değişiklik yapabilirim. Yine gradient menümüzü kullanarak ikinci rengimiz mavi beyaz. İkinci bir rengimizi seçiyorum. İlk rengimiz mavi. İkinci rengimiz ise beyaz olacak. Yine bir deneme yapalım. Şu şekilde ve Enter diyorum. Yine yeni bir katman üzerinde şurada ikinci ve üçüncü renklerimiz var. Bunları oluşturalım. Boyayacağımız alanı seçiyoruz. Yine çift renk olacağı için şuradan mor diyerek renk seçeneklerimizi arttırıp opacity alfamızı aynı şekilde düşürüyorum. İki renk arasındaki geçişi yumuşatmak amacıyla ve şu şekilde biraz daha koyu olsun istiyorum. Alfayı biraz daha yükseltiyorum. Ve Enter diyorum. Yeni bir layer üzerinde yine diğer bir alanımı seçiyorum. Select menüm ile istediğim değişikliği yapabiliyorum yine. Gradient menümüzü seçerek yine çift renk kullanacağımız için rengimizi seçiyorum. İkinci rengimiz zaten beyazdı. Şu şekilde biraz daha koyu olsun istiyorum. Alfamı yükseltiyorum bu yüzden. Ve Enter diyorum. Yine yeni bir katman üzerinde son olarak sarı rengimiz kaldı. Bunu da şöyle seçiyorum. Yine Select menüm ile üzerinde hafif bir değişiklik yapıyorum. Çift renk olacağı için yine gradient menüm ile sarı rengimi seçiyorum. Alfamı biraz daha yükselteyim. Şöyle bir deneme yapalım. Biraz daha koyu olsun istiyorum rengim. Ve Enter diyorum. Resmim var. Resmimi yine buradan C T R L C ile kopyalayıp yeni bir layer üzerine yapıştırarak üzerinde oynamalar yapabilirim. Şöyle biraz daha büyütmek istiyorum. Bu şekilde. Yine resmimin de Properties'ten opacity'sini biraz daha düşüreceğim. Çünkü burada önemli olan resim değil. Resmin daha şeffaf, daha saydam olması bizim daha yararımıza olacaktır. Ve Enter diyorum. Son olarak yazılarımız var. Yazı için yine yeni bir katmanda text menüsünü kullanarak, e, yazı rengim gri olsun. Evet. Biraz büyük olsun, kalın olsun. Biraz büyük, çok büyük oldu sanırım. Şu şekilde. Select menüm ile istediğim yere konumlandırabiliyorum. Ve Enter diyorum. Son bir yazımız daha kaldı. Yine text menümüz ile gri olsun istiyorum. Açılış bir Ocak iki bin on altı demişiz. Biraz daha küçük olsun yazım. Yer Kardelen Meydanı demişiz. Saat on demişiz. Bu şekilde yine select menümüz ile istediğimiz yere konumlandırabiliriz. Şu bizim için yeterli. Ve enter diyorum. Şimdi daha önce neler yaptık onu bir hatırlayalım. İlk afişimizde arka plan renklerimizi rengarenk olacak şekilde boya kutumuzu kullanarak yapmıştık. Daha sonra arka planımızda mor ve beyazdan oluşan bir alan var. Onu gradient menümüzde yapmıştık. Daha sonra resim ekleyip opacitesini properties'ten değiştirip yazılar eklemiştik. Yine aynı şekilde burada da arka planımızın her biri için ayrı ayrı gradient menümüzü kullanarak çift renk verdik. Resim ekledik ve yazı ekledik. Bu videomuzda bu kadar.